Evet arkadaşlar, yaklaşık üç dört gündür yumurtaları toplamıyorduk.
Hep birlikte bir bakalım mı? Kaç tane yumurta var?
Bakalım.
Hadi. Bayağı da var ha.
Aynen aynen. Maşallah.
Sen onları bir toparla Ahmet, hepsini şur şuraya bir al.
Biz topladık arkadaşlar. Hem burada hem de burada var. Buraya dokunmayalım şimdi düşer.
Say bakalım Ahmet Efendi.
bir, iki, üç, dört, altı. Elim sığmıyor ki. yedi. Dur şunu şunu bak. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Maşallah bayağı var. on beşte kaldık. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi üç, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi sekiz tane. Evet arkadaşlar, yirmi sekiz tane yumurtamızı aldık. Dediğim gibi üç dört gündür toplamıyorduk. Bu kadar verimimizi aldık.
Allah bereketini arttırsın.